İyi ki doğdun Ece, iyi ki varsın, iyi ki hayatımıza girdin. Seni çok seviyoruz. Seninle olmaktan çok mutluyuz. İyi ki arkamızdasın, iyi ki varsın. İyi ki doğdun Adeyo, iyi ki doğdun Adeyo. Bütün hayatımıza Adeyo'yu soktun. Bu Neya ile başlayan serüvenimiz artık Adeyo. Günaydın Adeyo, iyi geceler Adeyo. Her şeyimiz Adeyo oldu artık. Seni çok seviyoruz. İyi ki Adeyo yaptın, iyi ki Adeyo dedin. Evet, Adeyo'nun herhangi bir anlamı olmasa da biz anlam yüklemekten gerçekten çok mutluyuz. Adeyo'yu her şeyde kullandığımız için bilmem daha eğlenceli her şeyde kullanmak. Adeyo'nun bir anlamı olmaması daha güzel bence. Ya iyi ki çıkardın, iyi ki geldin, iyi ki girdin hayatımıza. Her şey için çok mutluyuz. Her şeyden dolayı çok mutluyuz. İyi ki varsın, iyi ki girdin. Ya bilemiyorum yani seninle olmak gerçekten çok iyi, çok mutluyuz. Bizi bırakacağını düşünmüyoruz. Hep böyle olacağını umuyoruz. Seninle nice yıllara, nice yaşlara diliyorum. Doğum günün kutlu olsun hayatım. Ya, bilemiyorum artık böyle biz çok mutluyuz seninle olmaktan. İnşallah daha nice bu neyalar yapacağız.
Adeyom, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. İyi ki de bu yaşamımızdasın. Böyle güneş gibi doğdun hayatımıza. İyi ki doğdun ya. O kadar güzelsin ki o güzelliğinle, o neşenle, o iyi kalbinle o kadar adeyosun ki seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ece.
Ece iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ece.
İyi ki doğdun Ece. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Ece.
Ececiğim, Doğum günün kutlu olsun.
Nerede benim pasta? Doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Ece. Yeni yaşında sana mutluluk, huzur, başarı dileriz.
Sevgiler.
İyi ki doğdun Ece, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Ece, seni çok seviyorum.